Aşkım beni bu halde bırakma, aşkım ağrılarım var filan diye koca koca insanların böyle tesbih böceği gibi kıvrım kıvrım kıvrandığını görebilirsiniz. Kendini geliştirirsin dersiniz, biraz buz verirsiniz, bizden de selam söylersiniz. Arkadaşlar, Okey ile birlikte gerçekleştirmekte olduğumuz Rötarla Geç Olsun Güç Olmasın serimize tekrar hoş geldiniz. Yine okulda ve işte asla öğretilmeyen, birbirinden eşsiz ve entelektüel bilgileri sizlere aktarmaya devam ediyorum. Bugünkü konumuz boşalmayı tutmak zararlı mı, faydalı mı? Efendime söyleyeyim, vücut bunu kendi atar mı? Ya biz ne yapacağız? Acaba şişer mi, ağrı yapar mı? Pek çok farklı soruya yine cevap arayacağız. Bunun internette ne kadar araştırıldığını bilseniz aklınız şaşar arkadaşlar. Boşalmayı kontrol etmeye çalışmak sadece bugünün erkeğinin isteği değil. Bundan bin yıllarca önce bunu ritüel haline getirmiş, Hinduizm'den böyle mezheplenmiş pek çok öğreti de mevcut. Ancak bugün aynı anda partneriyle beraber orgazm olabilmek amacıyla insanlar tarafından kullanılmaya, hatta eğitimleri alınmaya devam ediyor. Bunu tantra gibi öğretilerle geliştiren de var. Seks sırasında kendi imkanlarıyla geliştiren de var. İnce işler izleyerek geliştiren de tabii ki var. Şimdi bütün sorulara hazırsanız tek tek cevap vereceğim. İlki, boşalmayı tutmak zararlı mı? Bu konu çok tartışılan bir konu. Bir kısım uzman tavsiye etmiyor. Prostat kanallarını etkilediğini söyleyenler var. Hatta olayı daha da ileriye götürüp prostat kanserine neden olduğunu söyleyenler bile var. Ancak bilimsel araştırmalar bunun hakkında zararlı olduğuna dair kesin bir veri bizlere sunmuyor arkadaşlar. İdrar gibi onların dışarı çıkması lazım, açın gençlerin önünü falan gibi böyle amiyane tabirler de var. Ancak dediğim gibi kesin bir data yok. Dolayısıyla size iyi geldiği sürece, partnerinizle birlikte memnun olduğunuz ve sağlıklı bir cinsel yaşama sahip olduğunuz sürece tutmanın hiçbir zararı yok. Hatta bunun orucunu tutanlar bile var. Benim fikrimi soracak olursanız böyle artık ucuna kadar geldiyse kasıp da böyle kendinizi şekilden şekile girip tutmanıza gerek yok. Önünüzdeki maçlara bakarsınız, yenisinde daha iyisini yaparsınız. Burada önemli olan şey zevki bütün vücuda yaymak. Yani olayı oraya kadar getirmemek. İşte ufak dokunuşlar, nefesi kontrol etmek, işte böyle aşırı heyecanlanmamak, ondan sonra gerekirse sığ girişlerle kan akışını bütün vücuda yayılmış bir şekilde tutmak burada önemli olan noktalar. Eğer zevki bütün vücuda yayılmış ve yolculuğun kendisine aktarırsanız o zaman böyle ucuna tıpa falan takmanıza, böyle özel özel oruçlar falan tutmanıza da gerek kalmaz arkadaşlar. Peki gelelim en çok sorulan sorulardan bir tanesine. Boşalmayı tutmak ağrı yapar mı? Yapar. Buna blue balls yani mavi testis adı verilir. Aslında epididim hipertansiyonun halk arasındaki halidir. Yani koskoca epididim hipertansiyona mavi taşak demişiz. Yapacak bir şey yok. Özeti şudur. Seks sırasında epididimin yani o sperm taşıyan kanalların aşırı yüklenmesi nedeniyle vücutta ağrı oluşması. Yani daha böyle kafanızda canlansın diye söylüyorum. Çok böyle rush hour'da iş çıkışı saatinde Beşiktaş'ta tek bir çıkış olduğu için iyice trafiğin şişip onun da bizim vücudumuzda uzun saatler boyunca ağrı yapabilme ihtimalidir. Ağrı genellikle donuktur ancak artık o taşıyan kanalların yoğunluğuna göre bazen çok keskinleşebilir. Genellikle karın ve kasık bölgeleriyle o işte bizim erojen bölgelerimiz arasında gidip gelen bir ağrı çeşididir. Ayrıca testislerin birinde bazen ikisinde birden belli bir dolgunluk hissi olabilir ama öyle devasa şişmeler filan olmaz. İsminin aksine blue balls yani o testislerin mavi hale gelmesine filan neden olmaz arkadaşlar. Genellikle boşalınca geçer, rahatlayınca ferahlar. Öyle uzun saatler, uzun günler filan süren, cinselliği engelleyecek filan ağrılara neden olmaz. Eğer böyle şeylerle karşılaşıyorsanız o zaman bir problem olabilir. Lütfen uzmanlara itinayla gösteriniz. Şimdi burada ekmeğinin peşinde bazı insanlar olacak. Tatlı su kurnazları olacak tabii. Aşkım beni bu halde bırakma, aşkım ağrılarım var filan diye koca koca insanların böyle tesbih böceği gibi kıvrım kıvrım kıvrandığını görebilirsiniz. Hiç öyle bir durum yoktur arkadaşlar. Boşalmak zorunda kimse değil. Yani bu bir zorunluluk değil. Hatta bunu öğreti haline getirmiş böyle felsefeler bile var. Kendini geliştirirsin dersiniz. Biraz buz verirsiniz, bizden de selam söylersiniz. Şimdi gelelim diğer konuya. Bununla bağlantılı olarak neden ıslak rüya görürüz? Wet dream yani ıslak rüyalar böylesi zamanlarda boşalmayı tuttuğumuz, böyle işte boşalmayı kontrol etmeye çalıştığımız böyle uzun periyotlarda bizim yardımımıza koşarlar. Araştırmalar rüyaların ortalama %8'inin cinsel içerikli olduğunu buldu. Bazılarınınki %100 olabilir, biz onlarla ilgilenmiyoruz, araştırmalar böyle. Aynı araştırmada kadınların ve erkeklerin %4'ü bu rüyalar sırasında orgazm olduklarını ya da boşaldıklarını beyan etmişler. Vücudunuz hormonal seviyelerin böyle patır patır patladığı ve böyle onların böyle yeniden şekillenip taşların yerine oturduğu dönemlerden geçtiğinden dolayı ergenlik özellikle ıslak rüyaların sıkça görüldüğü bir dönemdir. Ancak yetişkinlerde de özellikle cinsel olarak aktiflerse o zaman ıslak rüya görme ihtimalleri yükselir ya da ulaşamıyorlarsa, mesela askerlik gibi. Bununla birlikte yaşlandıkça uyku orgazmları daha seyrek bir hale gelir. Bunun nedeni de yine hormonaldir. Hormon seviyeleriniz yaş ilerledikçe artık o kontrolü böyle siz elinize aldıkça kontrolden çıkmaz ve sizinle birlikte böyle güzel rahat bir akışa girerler. Bu ıslak rüyalar hem kadınlarda hem erkeklerde görülebilen şeylerdir. Araştırmalar 21 yaşına gelmeden önce kadınların çoğunun ıslak rüyayı en azından bir kere yaşadığını gösteriyor. Ayrıca Journal of Sex Research araştırması 1986'da yapılmış. Kadınların üniversite çağında en azından bir kere mutlaka ıslak rüya gördüklerini de söylüyor. Özellikle yurt gibi, askerlik gibi insanların cinselliğe erişiminin az olduğu ama bir o kadar da istedikleri dönemlerde ıslak rüya görülme ihtimali bir o kadar artar. Neden? Çünkü bir şeyi sıkarsanız bir o kadar şiddetli bir şekilde dışarıya çıkmak isteyecektir. Wet dream genellikle Cinsellikle ilgili rüyalarla ilişkilendirilse de illa olayın bir cinsellikle ilişkisi olmak zorunda değildir. Bir kişi cinsel içerikli rüya görmese de wet dream yaşayabilir. Çünkü işte bu dışsal faktörlerden de kaynaklanabilir. Ne olur? İşte battaniye sürünür, işte ne bileyim bacağınızın arasında aldığınız yastık zaman içerisinde sürünür filan. Yani siz aslında çok alakasız bir rüya görüyor olsanız da yine ıslak rüya yaşayabilirsiniz. Şimdi gelelim diğer soruya. Boşalmak faydalı bir şey mi yoksa çok da gerekli değil mi? Boşalmak tabii ki faydalı bir şey. Bu konuda görüşler çok net. Boşalmak hem hormonal dengenizi hem de dopaminleri, serotoninleri falan böyle yukarılara çatır çatır patlattığı için, stresinizi de azalttığı için size iyi geliyor. Psikolojinizi düzenlemenizde faydalı oluyor arkadaşlar. Kasları gevşetiyor, ağrıları azaltıyor. Yani boşalmak kadın için de erkek için de pekala faydalı bir şey. Yani valla eczane gibi ya. Öyle bir anlattım ki yani insan olası geliyor. Zararlı olan şey ise bunu bir bağımlılık haline getirmek. Maymun gibi her stres anında bunu yapmaya veya işte bir şekilde kaçak göçek bunu yapıp kaçamak şekilde boşalmaya vücudunuzu alıştırmak. Zararlı olan şey bu. Neye bağımlıysanız o zararlıdır arkadaşlar. Bu arada maymun dedim, maymunu böyle metafor olarak kullanmadım. Gerçekten bonobo maymunları böyle göç sırasında sürüdeki stresi azaltmak için hep beraber sevişirler. Vallahi. Yani maymunluk. Yani maymun olmakla insan olmak arasındaki işte o ince çizgi tam burada devreye giriyor. Yani faydalı mı? Evet. Yani illa gerekli mi? Hayır. Şimdi gelelim diğerine. Hiç boşalmazsak, yani gerçekten hiç mi yok, hiç boşalmazsak ne olur? Vücut öyle mükemmel bir tasarımdır ki siz boşalmasanız bile bunu bir şekilde gördüğünüz gibi rüyasında filan halleder. Hormonlarını ona göre düzenler ya da en kötü ihtimal artık seviye öyle bir yere gelir ki çıkar dışarıya bir partner bulursunuz. Yokluk insana neler yaptırmıyor. Hiçbir şey olmasa da, yani ıslak rüya falan olmasa da yine de o kalitesizleşmiş spermlerin yerine vücut yenilerini böyle çıtır çıtır içerisine yerleştirir. Hemen yedek oyuncuları devreye alır. Çünkü bin yıllardır bunu bu şekilde yapıyor. Öyle çok da kafanıza takıp Allah'ım ben boşalmadım, şu kadardır boşalmadım, acaba ne yapmam lazım, boşalmam mı lazım, boşaldım mı, ne kadar boşaldım filan diye bunun çetelesini tutmanıza gerek yok arkadaşlar. Şimdi gelelim 100 puanlık soruya. Bunu aynı zamanda Instagram'da soracağım. Şunu izliyorsanız Instagram'da bu soruya doğru cevap verirseniz size OK'den tabii ki çok tatlış hediyeler de göndereceğiz. Sorumuz: neden boşaldıktan sonra işeriz? Boşalma ve idrar aynı kas grupları tarafından kontrol edilir. Dolayısıyla azıcık bile çişiniz varsa seks sırasında bu arşa çıkacak. Uterusun hareketlenmesiyle birlikte çişiniz daha fazla gelecektir. Sperm ve idrar farklı kanallardan geldiği için korkmayın, ikisi birden aynı anda asla gelmez arkadaşlar. Sperm çıktıktan sonra o kanal kapanır, diğer kanalı da yeşil ışık yanar. Onun için biz boşaldıktan sonra belli bir süre sonra, yani artık o ışık sarıya ve yeşile artık ne kadar hızlı geçiyorsa ondan sonra artık işemeye hazır hale geliriz. Ayrıca uzmanlar bunun faydalı olduğunu da söylüyorlar. Seks sırasında kanallarda biriken bakterilerin idrar yoluyla mükemmel bir şekilde dışarı atıldığını da belirtiyorlar. O yüzden seks sonrasında özellikle böyle seks oyuncakları ya da böyle tatlış oyuncaklar falan kullandıysanız beraber yıkanmak, onları dezenfekte etmek ve bir süre bekledikten sonra çişinizi yapmak hijyenik bir ortam hem vücudunuzda hem de dışarıda sağlamanız açısından çok önemlidir arkadaşlar. Elbette enfeksiyonlardan korunmanın en etkili yolu ver rötarı. Seks sırasında kullandığınız oyuncaklarda ve penisinizde tabii ki bir prezervatif kullanmak ve her cinsel ilişkiden sonra o prezervatifi yenisiyle değiştirmektir. Zevk çok güzeldir, uzun olursa daha güzeldir ve ince işler izlemek hepsinden daha güzeldir arkadaşlar. Ben Özgür Uysal arkadaşlar. Lütfen bizi Instagram'da beğenip paylaşmayı, final sorularını cevaplayıp hediyeler kazanmayı, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayınız. Okey ile gerçekleştirdiğimiz Rötarla Geç Olsun Güç Olmasın serimiz devam edecek. Bugünlük dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Bu işler ince işler. Sevgiler.